Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere tatlı yapmak istedim. Oyun videosu çekmek istemediğim için bugün sizlere tatlı yapmak istedim. O yüzden tatlı yapacağız bugün. Mascarponeli tatlı yapacağız. Hadi başlayalım. Şimdi sizlere malzememi anlatayım. üç yemek kaşığı pudra şekeri, iki yemek kaşığı yoğurt, marketten aldığım peynir, Çilek, çilek tercih ettim ben. Siz isterseniz başka meyveler de yapabilirsiniz. Ve kakaolu bisküvilerimiz var. Şimdi hadi başlayalım. Önce pudra şekerimizi tabağımıza koyuyoruz. Sonra iki yemek kaşığı yoğurdumuzu koyuyoruz. Sonra çırpıyoruz. Evet arkadaşlar, bıkmadan karıştırıyoruz tam kıvamına gelene kadar. Yapışık bir kıvama gelmesi gerekiyor. Sonra peynirimizi alıyoruz. Kaşığımızda ihtiyacımız var. Kaşıkla hepsini alıyoruz. Evet arkadaşlar, biraz sert, yani sert olduğu için güçlü, güçlü çekmek yok. İşte yapmanız gerek. O yüzden biraz zorlanabilirsiniz ama sizin için ben yapıyorum.
Evet arkadaşlar, karışmaya devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi şu anda biraz zorlanıyorum ama sizin için yapacağım. Evet, birbirine yap- yapışık olması gerekiyor ki güzel olsun. Evet arkadaşlar, kıvama geldi. Son karıştırmaları. Evet arkadaşlar, karıştırmak bitti. Şimdi buraları toplayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, karıştırma işlemi bitti. Bitti. Şimdi, şimdi bisküvilerimizi ezeceğiz. Evet. Şimdi oldu. Evet arkadaşlar, kremamızı tabağa koyuyoruz. Evet, harika gözüküyor. Ve son kaşığımızı da koyuyoruz. Evet. Son kaşığımızı da. Arkadaşlar buna çok bayılacaksınız eminim ben. Ben de ailenize sürpriz yaparak da yapabilirsiniz. Ya da başka şeyler de yapabilirsiniz. İsterseniz. Evet. Evet, bitti. Şimdi süslememize geçelim.
Evet, şimdi kremamızı üstüne düzeltiyoruz. Arkadaşlar tadı çok güzel. Siz de beğeneceksiniz. Kesin. Evet, düzeltme işlemimiz bitti. Şimdi süslemeye geçelim. Büyüğü alayım. Evet. Evet arkadaşlar. Ben biraz daha üstüne bisküvi koyacağım böyle. Evet, diğerlerini de yapalım. Evet, bitti. Evet arkadaşlar, az malzemeli mascarpone tatlımızın sonuna geldik. İsterseniz evde annenize babanıza yapabilirsiniz. Sürpriz yapabilirsiniz böyle bir. Benim gibi başka malzemelerle yapabilirsiniz. Bisküvi koymayabilirsiniz. Çilek koymayabilirsiniz. Başka başka şeyler koyabilirsiniz. Evinizde ya bisküvi varsa bisküviyle yapın ya da bisküvi yoksa bisküvisiz yapın. Hiç önemli değil. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Bay bay.